Merhabalar efendim. Üsküdar'da kabri şerifi bulunan Aziz Mahmud Hüdayi Kuddise Sirruh Hazretleri buyuruyorlar ki, güzel ahlaklı kibirli olmaz, tevazu sahibi olur. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselam buyurdular ki, kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez. Peki bende kibir var mı yok mu diyen anında kibirlenmiştir. Ben berbatım de ki belki kurtulursun. İnsanın kendisini haklı görmesi, insanın kendisine bir paye vermesi, insanın kendisini iyi bilmesi kadar kötü şey yoktur. İstişare eylemek nefsi kırar. Yani danışmak. Yolda bir mümine rastlarsan önce sen selam ver. Musafaha edeceksen önce sen elini uzat. Kırıldığın kimseden önce sen özür dile. Öfkelenme, halim ol, yumuşak ol, çok çalış, tembel olma ki bunlar nefsi kırar. Muvaffak olmak için mütevazi olmak lazımdır. Tevazu göstereni, alçak gönüllü olanı Allahu Teala yükseltir. Tevazu ettikçe daha da yükselir. Kibredeni de Allahu Teala alçaltır. O kibirlendikçe halk onu daha aşağı görür. Hele mahşer günü gurur ve kibirler ayaklar altında kalacak, karıncalar gibi küçülecek ve insanların ayakları altında ezilecek buyruluyor. Allahu Teala göğsü kabarık insanları sevmez. Başı önünde olanları beğenir. Biz Allahu Teala'nın sevgisi için burada varız. Birbirimize fiyaka satmak için değil, onun için dine, dünyaya faydalı iş yapan utanır. Yaptığından utanır. Çünkü ibadet yap, arkasından tövbe et. İbadet yap, yani cihat yap, namaz kıl, her türlü hizmeti yap ama arkasından tövbe et. Çünkü sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki sizin her ameliniz kusur doludur. Bu amel arza layık değildir. Ya Rabbi ben yaptım, arz ediyorum zinhar. Biz hocamıza bir şey arz edemiyoruz. Nerede kaldı ki Rabbimize arz edelim? Mümin ibadet yapacak, arkasından tövbe edecek. Ya Rabbi beni affet diyecek. Belki kabul olma ihtimali o zaman olabilir. Hoşça kalınız efendim.